Sallanmayın be! Nerede kaldı bu Ahmet'le Ramiz? Hey hemşerim, bakar mısın?
Bana mı dedin?
Evet, sana dedim.
Ne var?
İşe ihtiyacın varsa gel.
Elbette var.
Kendileri bilir. Sokaktan adam alsam çalıştırırım. Atla motora, gidiyoruz.
Reis iyice kızmış.
Farkındayım. Öyle olmasa sıradan birini tayfa diye motora alır mı?
İşte hemşerim, gel bakayım buraya gel. Adın ne senin?
Şey, Recep.
Pekala, sen Mustafa'ya yardım edeceksin, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım, hadi.
Ne o Recep abi, daldın gittin. Bir şey mi oldu?
Yok, dalmışım işte. Bir şey yok.
Yarın sabah erkenden hareket edeceğiz çocuklar.
İyi geceler.
Hadi eyvallah.
İyi geceler.
Gelsene Recep abi.
Ha.
Gel şöyle üçleyelim.
Sağ olun da bir şartla otururum. Masrafa ortak olursam şayet.
Bugün olmaz, misafirimsin.
Yarın akşam dediğin gibi olur abi.
Heh, öyle olsun bakalım, sağ ol.
Ali, şu kasete bas da neşemizi bulalım. Daldın yine, anlatsana.
Neyi?
Nerelisin? Daha önce ne iş yapardın?
Kimin kimsen yok mu?
Arkadaşlar, davetinizi kabul ettim. Sual sorarak pişman etmeyin beni şurada otururken.
Darılma be Recep abi.
Seni sevdiğimizden.
Farz edin ki yeni doğdum. Bu motorda, ha?
Tamam Recep abi.
Eh, şerefe.
Hadi.
Hadi.
Günaydın çocuklar.
Selam reis. Günaydın.
Aa, günaydın reis. Kusura bakma, sabaha kadar uyuyamadım. Sonra da dalmışım.
Önemli değil. Gel seninle şöyle biraz yürüyelim hadi. İşte burası. Al anahtarı.
Bilmem ki.
Bilmeyecek ne var? Kullanmıyoruz burasını. Sen henüz denize yabancısın. Sallanan teknede rahat edemezsin.
Peki, teşekkür ederim.
Teşekkür etmene lüzum yok. Hadi kal sağlıcakla.
Sağ ol.